Hayvanı arabadan indirirken hayvan kaçınca ip ayağıma dolandı. Allah'tan ki şey olmadı. Kopmadı ayağımız sabah sabah.
Her Kurban Bayramı'nda olduğu gibi bu bayramda da bildik görüntüler ortaya çıktı.
Oldu işte. Fazla.
Acemi kasabız herhalde.
Vallahi acemi de değiliz ama işte bir kere oldu.
Dayı ne oldu bize bir anlatsana.
Abi hayvanın geçmiş olsun. Sağ olun, teşekkür.
Eyvallah.
Kurban kesimi sırasında acemi kasaplar ya kazara kendilerini kestiler ya da kurbanlık hayvanların boynuz, tekme darbeleriyle çeşitli yerlerinden yaralanarak hastanelik oldular.
Dayı geçmiş olsun.
Acemi kurban.
Ne oldu abi bir anlat abi. Güvenlik abi.
Ne oldu abi?
Dayı ne oldu bize bir anlat ya.
Kurban ayağıma dolandı düştü.
Kimi bıçak, kimi baltayla kendini kesen ve yaralanan vatandaşlar gerek kendi araçlarıyla gerekse ambulanslarla hastaneye kaldırılıp tedavi altına alındılar.
Abi nasıl oldu? Geçmiş olsun.
Abi nasıl oldu? Kurban keserken oldu. Kendi hatam tamamen.
Evet.
O şekilde yani.
Tamam. Amca geçmiş olsun. Hiçbir şey yok ya. Abi. Abi geçmiş olsun abi.
Sabah saatlerinden itibaren hastaneye gitmeye başlayan acemi kasaplar acil servislerde yoğunluğa neden oldular.
Geçmiş olsun. Nasıl kestin?
Keserken, tosunu keserken birisi yardımcı oldu ondan.
Yardımcı oldu.
Evet.
Bıçağın üstüne bastım abi, fırladı, yardı geçti.
Ne yaptılar sana?
Bazı acemi kasaplarsa kendilerine yardım edenleri kazara kesmeleri dikkat çekti.
Bir kurbanı kestik, onu yüzdük, parçaladık. İkinci kurbanı yüzerken acemi kasap şeyinden onun parmağını kestik.
Adana'da da tablo aynıydı. Kurban Bayramı'nın ilk günü bayram namazının ardından kurbanlar kesilmeye başlandı. Kurbanların kesilmesiyle birlikte acemi kasaplar geçmiş bayramlarda olduğu gibi bu bayramda da kendilerini yaralayarak hastanelik oldu. Kurbanı kesmeye ya da derisini yüzmeye çalışırken yaralanan acemi kasaplar özel araçlarla hastanelere götürüldü. Kurban keserken yaralanan bazı vatandaşlarsa yaşadıklarını gülerek anlattı.
Ne oldu parmağınızı gösterir misiniz?
Nasıl oldu abi?
Kendi kurbanımı keserken kendi parmağı kestim.